Gördüğünüz gibi şu anda 2992 takipçim olmuş. Siz de bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Hepsi de beni yeni takip etmeye başladı. Hepsi bir dakika önce takip etti. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram'da güvenilir bir şekilde takipçi hilesi nasıl yapabilirsiniz bunu göstereceğim. Videoyu sonuna kadar izleyin çünkü birazdan bu hesaba takipçi hilesi yapacağız arkadaşlar. Siz de göreceksiniz. Sitemizin ismi sosyalsepet.com. Açıklama ve yorum kısmından sitenin linkine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Siteye giriş yaptıktan sonra burada gördüğünüz gibi Instagram, TikTok, YouTube, Twitter, Facebook gibi birçok platformun hizmeti var. İstediğinizden alabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra Instagram hizmetlerine tıklıyorsunuz. Burada da yabancı takipçi, Türk takipçi, garantili takipçi, beğeniler, izlenmeler, istediğiniz hizmeti buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Ben yabancı takipçi alacağım bugün. Yabancı takipçiye tıklıyorum. Gördüğünüz gibi burada 1000 takipçi sadece 150 TL. 10.000 takipçi sadece 1500 TL. Ama benim vereceğim kupon koduyla ekstra %15 indirim kazanıyorsunuz arkadaşlar. Birazdan nasıl yapıldığını göstereceğim. Arkadaşlar ben 1000 takipçi alacağım bugün. 1000 takipçiyi seçiyorum. Burada aşağıya kaydırıp satın ala basıyorum. Gördüğünüz gibi benden kesinlikle ama kesinlikle şifremi istemiyor. Sadece kullanıcı adımı istiyor. Kullanıcı adınızda Instagram kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Buradaki bilgileri doğru bir şekilde dolduruyorsunuz. Daha sonrasında kupon kodu kısmına sosyal sepet yazıp uygulaya basıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi ekstra 22,5 lira bir indirim yaptı. 1000 takipçi sadece 127,5 liraya kadar düştü arkadaşlar. Şimdi nasıl alabilirsiniz onu göstereyim. Arkadaşlar burada kredi kartı, banka kartı ya da havale EFT yani IBAN yöntemiyle ödeme yapabiliyorsunuz. Ben bugün kredi kartı ile ödeme yapacağım. Siz havaleyi de seçebilirsiniz. Kredi kartını seçtikten sonra buradaki tiki işaretliyorum ve ödeme yapa basıyorum. Daha sonrasında videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi ödememi kartla yaptım. Ödeme tamamlandı yazısı da gözüktü. Şimdi hesabımı kontrol ediyorum. 2742 takipçim vardı ve sayfayı yeniliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda 2992 takipçim olmuş. Siz de bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Hepsi de beni yeni takip etmeye başladı. Hepsi bir dakika önce takip etti. Siz de bu şekilde bu siteden takipçinizi çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Sitemizin ismi sosyalsepet.com. Açıklama ve yorum kısmına linkini bırakıyorum. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.